Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 23 Temmuz 2024 Salı, görüldüğü üzere saatler 13.15 dolaylarında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu CWENE olacak. CW Enerji Mühendislik Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi hissesi CWENE ya da CWENE şeklinde de okuyabilirsiniz. CW Enerji olarak telaffuz etmekteyiz. İngilizce bir ibare olduğu için şirketin ismi. Ancak CWENE diyenler de var. Dün tavanlamıştı. Bugün de tavanda. Neden tavanladı? Bilindiği üzere şirketten bedelsiz sermaye artırım kararı geldi. Bu doğrultuda da hisse bu haftaya iyi başladı. Geçtiğimiz haftanın son işlem gününde 19 Temmuz 2024 Cuma günü akşamında şirketin bedelsiz sermaye artırım kararı aldığını gördük. Bununla ilgili de zaten dün video çektik. Buna göz atabilirsiniz. CWENE bedelsiz bölünme kap haberiyle tavan oldu. Kim aldı, kim sattı, kaç liradan bölünecek, ne zaman bölünecek? Bunlara yönelik olarak şu videomuza göz atabilirsiniz. Bugüne de çok iyi başladı ve kısa sürede hemen tavanladı. Şu anda da tavandan işlem görmeye devam ediyor 251,5 liradan. Dünkü videomuzda detaylandırdığımız için çok detaya girmeyelim ve şu ana kadar olan istatistiki verilerine değinelim. Ardından da AKD'sine göz atarak videomuza son verelim. Gün içi görmüş olduğu en düşük seviye 235 lira 30 kuruş oldu. Seans açılışında görmüş olduğu rakamdı. Gün içi görmüş olduğu en yüksek seviye 251,5 lira ki zaten tavanda şu anda, bu da tavan seviyesi. Ağırlıklı fiyat ortalaması 245 lira 11 kuruş oldu. Bu da seans kapanışına yakın bir miktar daha yükselecektir muhtemelen. Hacmine baktığımızda şu ana kadar 1 milyon 350 bin lot dolayında hacim yaptığını görüyoruz. Bu da 330 milyon lira seviyesini bulmuş durumda. Bir miktar daha artacaktır seans kapanışına kadar hacmi. Halka açık konumda 30 milyon lotu var bilindiği üzere işlem görmekte olan. Bu lotların 1 milyon 300 bin adedi, takribi %4'ü diyebiliriz hacme konu olmuş şu ana kadar. Bu da seans sonuna kadar yine artacaktır. Zira işlemler devam ediyor. Henüz seans kapanışına 5 saat kadar zaman var. Gelelim AKD'sine. Bugün şu ana kadarki AKD ne durumda? Tavanında kaç lot bekliyor? Şu ana kadar CW Enerji'nin hissesinin, CWENE'nin bugün alım tarafında A1 Kapital'i görüyoruz. İlk sırada 100 bin lota yakın almış. Oyak Yatırım onu 51-52 bin lota yakın takip ediyor. BOFA 50 bin lot, Deniz Yatırım 28 bin lot, Alp Yatırım 19.500 lot ve diğer aracı kurumlarda 26 bin lot dolayında alım yapmışlar. Satıcı tarafta Gedik Yatırım 66 bin lot seviyesinde, İş Yatırım 46 bin lot, Midas 29 bin lot, Ak Yatırım 24-25 bin lot, Vakıf 23 bin lot, diğer aracı kurumlarda 83 bin lot dolayında satış yapmışlar. Görüldüğü üzere satıcı tarafı daha dağınık, alım tarafı ise özellikle A1 Kapital, Oyak Yatırım ve BOFA öncülüğünde, Bank of America öncülüğünde daha derli toplu. Hissenin tavanında şu anda 600 bin lota yakın emir bekliyor. Bu da son derece ciddi bir rakam. Zira lotu zaten 251 lira, 251,5 lira. Bunun da yani 1 milyon lot olsa 251 milyon lira yapar. Yarısından fazlası doğal olarak 150 milyon lira civarında, 150 milyon TL'ye yakın meblağın tavanda beklediğini söyleyebiliriz. Gayet iyi bir AKD göze çarpmakta. Dünkü videomuza da biraz önce söylediğim gibi göz atabilirsiniz. Orada da sıralı teknik desteklerini ve dirençlerini bahsetmiştik. Dün 200 lirayı güçlü destek olarak adlandırmıştık. Artık bu tavanla birlikte 200 lira seviyesinin dip konumuna geldiğini söyleyebiliriz. Ekstrem kötü şeyler olmazsa bu şerhi düşelim her zaman olduğu gibi. Ne gibi? Uluslararası çapta işte Rusya-Ukrayna savaşı, İsrail-Filistin savaşı ve benzeri devam ediyor. Maraş depremlerinde 3 gün üst üste borsa kapatılmamıştı. 3 kere taban yemiştik. Bu ve benzeri ekstrem kötü durumlar olmazsa artık CWENE için 200 lira seviyesinin dip olduğunu söyleyebiliriz. Bu da haftalık grafik. Görüldüğü üzere haftalıkta önemli bir noktada 260 lira seviyesini bir yarın muhtemelen test edecektir. 260 lira seviyesinde haftalık bir direnç görünüyor. Bu 260 lira seviyesini üzerinde haftalık kapanış yapabilirse 300 lira direncine doğru yönelecektir hisse. Bedelsiz kararının moraliyle beraber hareketine olumlu şekilde devam ediyor. Bu da aylık bazda grafiği görüldüğü üzere üst üste 1, 2, 3, 4, 5 ay kırmızı mum attığını ve sonrasında Temmuz ayında da yeşil muma döndüğünü görüyoruz hissenin. Teknikleri de ala dönmüş durumda. Günlükte al, hareketli ortalamalar güçlü al ve osilatörler al yakıyor görüldüğü üzere. Haftalık bazda ise henüz hareketli ortalamalar sattan nötre dönmemiş. Muhtemelen bu haftanın kapanışının ardından burada da bir güncelleme gelecektir. Mutlaka paranızı 3'e 4'e 5'e bölün. Artık araya bir destek daha attığını söyleyebiliriz. 220 lira seviyesi önemli destek. 200 lira civarı da artık dip konumunda görünüyor. Biraz önce belirttiğim hususlar haricinde CWENE'de. Direnç noktaları ise 265 lira ve 300 lira seviyesi olarak ifade edilebilir sıralı iki direnci. Mutlaka paranızı 3'e 4'e 5'e bölün. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçlamalı almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu günler, bol kazançlar.